Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere bir oyunun tanıtımını yapmak istedim. Bu oyun hangi oyundur? Dilerseniz şöyle anlatayım. Bildiğiniz üzere bir Türk yapımı çıkmıştı bundan yıllar önce. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi birde çıkmıştı. İblis diye bir oyun. Hani bir evin içerisinde biz hocaydık. Eee, evde büyü vardı. Evdeki büyüleri çözmeye çalışıyorduk. Aşağı yukarı ortalama elli üç dakikalık, bir saatlik, hep öyle ağırdan gitsek bir buçuk saatlik bir oyundu. Hatta bitince de biz kapıyı açıyorduk. Oyun bitiyordu. Ezan bilen okunuyordu, hatırlarsınız. İblis bir. Sonradan bildiğiniz üzere İblis iki çıktı. Hatta kanalımızda ben bunun yayınını yaptım. Ee, videosunu da paylaştım. Dediğim gibi, e, kartlardan bilen gidebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza bakabilirsiniz İblis iki diye. Buna benzer hatta Hüttam, şey, Hüttam demişim. Bir, bir oyun çektik. Ad, e, Hüttam iki diye. E, oyunun e, benzerliğinden dolayı adını Kıbledere'ye koyduk. İkisi de yan yana zaten kanalımızda. Korku sevenlere duyurulur. Korku seviyorsanız videolarımız mevcuttur. Şimdi e, gelelim asıl konumuza. Sizlere şu an tanıtımını yapmak istediğim bu oyun, böyle yapımcısının eline sağlık diyorum. Tam olarak hazırlanmış mıdır? Hazırlanacak mı? Ne alemde bilinmez. Ama oyunun fragmanları düştü. Ben de sizlere fragmanını tanıtmak istedim. Sizlerle birlikte izleyip sizlerle yorumlamak istedim. Öyleyse e, sizleri çok bekletmeden e, biliyorsunuz bizim meşhur e, yayınlarda gelen arkadaşlar bilirler. Meşhurdur. Kameramızı şöyle yaparız. Şöyle yapalım kameramızı. E, standart. Ben her zamanki gibi kameramızı şöyle yapacağım. Biraz şöyle geniş alayım. Şöyle dursun kameramız. Sizlere sunmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Ee, böyle hazırladım. Buyursunlar. İki tane fragman geçti elime. Sizler için ayarladım. Fragmanları bir izleyelim. Ee, yorumlayalım. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Bakalım dostlar.
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ.
İblis üç. bin dokuz yüz doksan dört bir düğün gösteriliyor arkadaşlar. Peki, doksanlı yıllar.
Neden burası gösteriliyor? Konuyla ne alakası vardır bilmiyorum. Gerçi bunlar video kayıtları olarak gösteriliyor. Muhakkak hikayeyle bir bağlantısı vardır, yoksa gösterilmez. Ses ve videoda yaşanmış olayların hepsi gerçektir. Hadi bakalım. Vay. Bir yıl ya da tam olarak bilmiyorum, İngilizcem çok yok. Bir ay sonra diye olabilir. Öncesi de olabilir. Evet. Arkadaşlar bu arada çekimler, eee, bilmiyorum sizin de dikkatinizi çekti mi? Gerçek çekim gibi geldi bana. Hani oyundan ziyade hani ger- sanki gerçek ev çekimi gibi geldi. Bu arada izlerken, izlerken aklımdayken söylemek istiyorum. Benim için çok kıymetli, çok değerli bir arkadaşım olan kendisi, e, kendisine ismini sadece ismini almak istiyorum. Kendisi kendini biliyor. İsmi Ayşenur. Kendisine buradan selam yollamak istiyorum. Benim için çok kıymetli, arkadaşların en güzeli, en değerlisidir. Sadece bu selamı bu video aracılığıyla ona yollamak istedim. Evet, şimdi
اخوان والله هذا كني شايفه هذا وحياة الله.
kayıtlar bin dokuz yüz doksan beşe ait. Galiba Ocak demek mi acaba? O C T İngilizce Ocak demek mi acaba bilmiyorum. Ayın yirmi altısıymış. Ocaksa kış ayı. Şu masa da var ya. Genelde çoğu evde oluyordu eskiden. Tamam, sobamızın üstünde her zaman suyumuz var. Evet. Tamam. Meşhur köpek, biliyorsunuz bu köpek sesleri iblis oyununda olmazsa olmaz. Bir bidon var burada.
Evet arkadaşlar, dönüş yapmam gerekti. Kusura bakmayın.
حسبي الله، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض.
Anasın.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه،
Rol yaptıysam Allah belamı versin arkadaşlar. O kadar büyük konuşuyorum, harbi tırstım.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه.
Ana nereye gitti o? Abi İblis üç bayağı iddialı görünüyor arkadaşlar bu arada. Evet, in abi aşağı. İn in in. O bayağı iyiydi. Hmm, ikinci part. Bakalım burada bir şeyler oluyor. Aha, başladı. Şimdi elimde iki tane video var arkadaşlar. Birazdan diğer vi- videoyu da izleyeceğiz. Oh, kapı kendi kendine açılıyor şu an. Oynuyor. Bakalım ne olacak. Aha. Yatağı, yatağın içinde geziyor, gördünüz mü? O neydi la? Bir dakika arkadaşlar. Orayı tam göremedim. Orayı tam göremedim. Bir dakika. Ha, kap kapıymış. Acaba acaba dedim ne kaçırdım.
بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم.
İblis üç. Tamam. Şimdi arkadaşlar birinci e, tanıtım videosu buydu. E, sizlere çok şey yapmadan hemen şu ekran paylaşımını bozmadan hmm, nasıl yapalım biz onu? Evet, sıkıntı yok. E, siz benim şeylere alışkınsınız yayınlardan. Hemen şu ikinci videomuz, şu ikinci videomuz. Bu e, dışarıdan çekilmiş bu videomuz. Hmm.
يا ويل أمي.
Bir de bunu izleyelim.
بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Buyursunlar. Bu da dışarıdan çekim arkadaşlar.
طيب يا أخوان، هذا الموقع أي شيء تشوفونه على الخاص، وزي ما قلت لكم هاشتاج تويتر. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. قسما بالله مرعب مرعب مرعب. بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Bak el izleri var, gördünüz mü?
السلام عليكم.
Aleykümselam. Gece üçü beş geç, altı mı ne geçiyor? Bak gece üç. Hmm. Anasının nikahı. Aklımı aldı be. Aklımı aldı. Hmm. Bu üç bayağı iddialı görünüyor arkadaşlar.
قسما بالله لسه ما حدا هذا اللي تحرك.
İblis üç bayağı iddialı görünüyor.
شوف من قوة التحريك ضرب الجدار.
Bak bu iyiymiş. Bu iyi. Bu iyi. Lambayla oynuyorlar.
طبعا هنا يا اخوان كلها خفافيش، كلها خفافيش.
Meta, metafizik varlıklar oldukları için enerji güçleri oluyor biliyorsunuz cinlerde. Bu bana biraz normal geldi lambayla falan oynayabilir.
يا اخوان وسط البيت جدا عادي.
Tamam.
Etrafta cinlerin varlığı köpekleri rahatsız ediyor. Bildiğiniz üzere köpeklerde e, göz perdesi yoktur. Yani bildiğim kadarıyla öyle. Kediler, köpekler görürler diye biliyorum. E bununla ilgili fikirlerinizi, görüşlerinizi yorum olarak yazarsanız, videoyu beğenmeyi unutmazsanız, kanala abone olursanız mutlu olurum. Bir de aklımdayken söyleyeyim, kapanışta söyleyeceğim. Her gece on ikide YouTube kanalımızda birbirinden değişik oyunlarla bazen roleplay, bazen kendim oynuyorum. Yayınlarımız oluyor. Beklerim arkadaşlar. Abi.
اخوان اي شيء يجيني، عمو جاسم برا، ها؟
Ah.
اي شيء يجيني جاسم برا.
Bak bebek var mesela. Mesela kamerayı oynatıyoruz. Vay. Bir dakika. Bir dakika. Bir şey fark ettim. Siz de fark ettiniz mi? Hemen göstereceğim. Bakın kapıda. Arkadaşlar gidiyor. Gitti. Gördünüz mü? Ya neyse, son gö- görüşlerimi kapanışta yapacağım arkadaşlar. Bebek kayboldu. Bunu bildiğim için, daha önceden izlediğim için rol yapmadım. Gerek yok. İblis üç. Şimdi gelelim fa- ha.
وإذ قلنا للملائكة
Ha başa gelmiş. Almışız. Şimdi e, kapatalım bunu. Bir dakika arkadaşlar, sevgili dostlar. Hemen e, kapanış kapanış konuşmasını yapmak istiyorum. Şimdi e, bir on dört on beş dakikalık bir video olmuş. Arkadaşlar e, oyun bayağı iddialı, bayağı güzele benziyor. Üzerine çalışılmış. Yapan bu arkadaşım, arkadaşımızın veya arkadaşlarımızın emeklerine sağlık di- diyorum. E, şöyle bir durum olacak, bilginiz olsun. Bu oyun çıktığında e, eğer alma imkanımız olursa alıp biz oynayacağız. Yani ben oynayacağım. Canlı yayında oynayacağım hatta. E, sohbet muhabbet eşliğinde sizlere sunacağım. Oldu ya, oyunu alamadım. Bildiğiniz üzere role player'lerimiz zaten var, meşhurdur. Ee, en kötü ihtimal bir kardeşimizin yaptığı, bunun baştan sona kadar yaptığı, tıpkı İblis ikide yaptığımız gibi Veya Hüttam'da başka veya başka korku yayınlarında yaptığımız gibi roleplay'lerini yapacağız. Yani yorumsuz videosunu bulacağız. Roleplay'lerini yapacağız. Aslında sizin için çok bir şey fark etmeyecek. Sizin için çok e, sonuçta siz iki türlü de ben oynasam da roleplay'de de yapsam sonuçta izleyici tarafında olacaksınız. Diyeceklerim bu kadar. Sizlerin de görüşleri varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, yakın zamanda çıkar, biz de oynarız veya roleplay'ini yaparız. Öyleyse e, sizlere Allahü Teala'ya emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İşte bu emeğime karşılık da videomu beğenmeyi, görüşlerinizi yazmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız mutlu olurum. Ayrıca de şöyle bir durumu söylüyordum az daha. Ha, bir şeyi unutuyordum az daha arkadaşlar. Eee yaptığımız videoları paylaşım yaparsanız bizi, beni çok mutlu edersiniz. Bu bir. İkincisi de her gece on ikide YouTube kanalımızda canlı yayınlarımız var. Hepinizi beklerim.